Selam arkadaşlar, ben YouTube Rejim. Ne zamandır video atmıyordum gerçekten. Bugün bu videoyu atmaya karar verdim arkadaşlar. Bugün sizlerle Cartwright, e, Cartwright'ta posta göndereceğiz. Hemen oyunumuza geçelim. Yeni yılınız nasıl geçiyor bu arada? Benim yeni yılım çok güzel geçiyor ama şöyle bir şey var. Güzel geçmesinin yanında kötü bir yanı da var. Arkadaşlar duyurmak istiyorum. Benim Ecrin sıfır yedi hesabımda arkadaş olan takipçilerim, benim hesabım sıfırlandı şifresi ve bir süre geri alamayacağım için yapmaya çalışıyorum. Yani bir yol var ama birazcık uzun sürecek. O yüzden ee, yani kimler o takipçilerimden kimler Ecrin sıfır yedi hesabında arkadaşlar. Bakın adım şurada da yazıyor. Göstereyim size. Şu Jenny Edge on bir. Bu hesabımdan arkadaşlık isteği atabilirsiniz. Neyse hemen oyunumuza geçelim. Nereden gidebiliriz? Ay. Nereden gitsek? Bence ortadan gidelim. Hadi hemen başlayalım o zaman. Yani gerçekten ne zamandır video atamıyordum arkadaşlar. Doluyum, yazılı haftasıyla. Yani çalışıyorum ben de. Çünkü Aa! Hemen düştük zaten. Arkadaşlar şanssızlık işte, her şey ya bir şey oluyor. Bu arada arkadaşlar nasıl hani şifrenin sıfırlandı, ben e-posta kaydetmediğim için e-posta ile yapamıyorum. Başka bir yol biliyorsanız yorumlara yazabilir misiniz? Gerçekten o hesap benim ana hesabım ve çok önemli. Lütfen. Yani yol biliyorsanız e-postası. Çünkü ben e-postamı kaydetmemiştim o hesabıma. Yol biliyorsanız lütfen yorumlara yazmayı unutmayın. Gerçekten çok ihtiyacım var çünkü o yol olmazsa ne yapabiliriz diye sizin düşüncelerinizi de bekliyorum. Neyse şimdi artık oyuna ilgili konuşalım. Bam. Şimdi burada hızlı gidersek nanay. <laughs> Bismillahirrahmanirrahim. Tövbe estağfurullah, çarpılıyoruz ya. Şimdi şurada bir yavaşlayalım. Kısa yoldan gitmeyi tercih ediyorum. Hı. Tamam, buradan şimdi hemen çıkacağız. Şuna çıkmak yerine. Arkadaşlar oyunun adını en son göstereceğim. İsteyenler oyuna girebilirler. Burada e, yüzüm nasıl? Yüzüm bu mu kalsın arkadaşlar? Yoksa başka bir yüz de yapabilirim. Ama ben bu yüzü çok seviyorum. Bilmiyorum. Sizin de e, yorumlarınızı bekliyorum. Gerçekten bir büyük aile olabiliriz ama lütfen biraz gayret edelim, çaba gösterelim. Mesela benim e, arkadaşlarınıza gönderebilirsiniz bu hesabı takip edin diye. Çünkü gerçekten ben de büyümek istiyorum. Kanalımı büyütmek istiyorum ve bin, bin, bin beş yüz abone olduğumda size demiştim yüzümü göstereceğim diye. Yani sahte değil arkadaşlar, bildiğiniz CapCut'a gerek olmadan yüzümü göstereceğim. Yani arkadaşlarınıza gönderebilirsiniz, kuzenlerinize, her şeyinize gönderebilirsiniz. Beni takip etmek için. Şimdi buradan hızlı gideceğiz. Bismillah. Geliyor arkamızdan. Ya burada yavaş olmam lazımdı ama benim. Arkadaşlar vallahi ne yaptım ben? Şuradan gidelim. Uh. Hızı arttıracağım şöyle. Şimdi şurada yavaş alalım. Çünkü burası bakın böyle. Burada artık hızlanalım ve Aa, hayır hayır. Hı. Ay herkes oraya girdi. Ha. Son anda yavaşladım yeminle. Of, ne zaman gelecek bu şey? Şöyle gireyim de bari kimse bana çarpmasın. Şimdi etkileşimi değiştireyim. Düştüm ya. Anam. Vallahi ben. <laughs> Arkadaşlar bu sefer de bu yol deneyelim. Bu sefer de uzun yol deneyelim. Bakalım ne olacak. Sonuçta hızlandırma var şu yanda. Ya gelmeyin. Uh. Arkadaşlar bir de bir şey sormak istiyorum. Blind bag videoları da atayım mı kağıtlardan? Hani etkinlik yapıyorum. Birkaç videom var hatta. Öyle videolar atmamı da ister misiniz kanalımda? Lütfen bunu belirtin yorumlarda. Yani bilmiyorum, kanalımda değişik içerikler de paylaşmaya başlayabilirim. Sadece Roblox kanal değil de hani başka şeyler de paylaşan bir kanalda olabilir. Bilmiyorum. Yorumlara yazın hani. Şimdi bu sefer bu yolu kullanacaktık. Siz yorumlara yazabilirsiniz.
Bu bayağı uzun sürecek galiba. Aa, çok sıkıcı. Arkadaşlar keşke başka yol deneseydik. Oh. Bu arada kaçıncı sınıfsınız? Ben altıncı sınıfım. Siz de lütfen yorumlara yazın. Bir de arkadaşlar lütfen linçlemeyin yaşıma. Yaşımla. Çünkü çok linçleyen insan var. Gerçekten ben memnun olmuyorum. Herkesin yaşı kendine. Ya doğru değil miyim gerçekten ya? Bilmiyorum yani. Ha, şimdi burada hemen o kutulara bakın arkadaşlar. Kutulara bakın. Kutulara bakın. Oo, düşüreceğim diye korkuyorum şu anda. Şimdi çok yavaş olmam lazım. Şöyle mi bırak diyeceğim. Evet. Şimdi ben bu arabayla devam edebilirim ama şu kız önündeki olmaz. O zaman yeni bir araba almamız lazım. Evet, şimdi ikinci yoldayız. Ve of. Abi çok kötü. Arkadaşlar roller coaster'da gibi hissettim kendimi ya şu anda. Bismillahirrahmanirrahim. Oo, çok hızlı, çok hızlı, çok hızlı. Ah, hızlan hızlan. Arkadaşlar hızlı gitmedim. Öyle oldu. Atla atla. Allah'ım ya Rabbim yaradanım ya. Üf. Hadi hadi hızlı. Şimdi bir saat onun dönmesini bekleyeceğiz ya. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım sen yardım. Tövbe estağfurullah. Çarpıldık. <laughs> Çarpıldık. Sorun yok. Hey. Ay ben asla çarpılmam.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Yüzde yüz atlayacağımız mı? Bismillahirrahmanirrahim. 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 O bakın. Çok güzel. Yoldan saptık tabii iki yüze kadar çıkarsa. Arkadaşlar nasıl yapacağım? Bu sefer buradan gidelim değil mi? Abi yapamadım. Vallahi beceriksizim he. Tamam şimdi bismillah. Bismillah Allah. Arkadaşlar yardım edin. Düşeceğim, bir ne olacağım şimdi. Bismillah. Ana tövbe estağfurullah. Tövbe tövbe. <laughs> Arkadaşlar. Yani gerçekten ben bir şey demiyorum. Tam sadece sakin ol. Bunu yapabilirim. Bunu yapabilirim. Hep geride olsun şu tuş. Heh, böyle daha iyi. Biraz hızlanalım. Arkadaşlar oyun olunca konuşamıyorum bazen. Ay ay ay. Tam burada kaldım, yeri mi? Heh. Tamam, hızlı hızlı hızlı. Burası çok kötü böyle ya. Hiç çıkılmıyor. Arkadaşlar hiç çıkılmıyor valla. Bura böyle kötü olmuş. Şuradan bir çıkalım hayırlısıyla. Bilgisayarın şarjı azalmış zaten ya. Arkadaşlar ben size bir şey saklar mıyım? Bilgisayarın şarjı azalmış. Onu bile söylüyorum ya. Tövbe estağfirullah. Hemen geleceğim, tamam mı?
Evet, ben geldim. Hemen devam. Bismillahirrahmanirrahim. Aa. Aa! Bu ne be? Bismillah. Aa, bu ne? Tövbe estağfurullah. Tamam, zaten yavaş gidiyorum. Ne? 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 Hayır hayır, buradan hemen hızlıca çıkmam lazım. Bismillah bismillah. Anam. Ah. Ah. Arkadaşlar. Allah. Evet, neyse arkadaşlar. Bugün videomuzun sonuna geldik. Beceriksizlikle üstüme yok gerçekten. Serinin ikinci bölümünü istiyorsanız bu videoya tam yirmi beş like gelmesini istiyorum ve beş abonemin artmasını istiyorum. Lütfen bakın, çok bir şey istiyorum. Çok bir şey istiyorum. Millet yüz bin iki yüz bin abone istiyor. Ben yirmi beş abone istiyorum. yirmi beş like istiyorum sadece. Bir de beş abone olsun. Bunu, bu serinin devamı gelecek. Görüşmek üzere. Hepinizi seviyorum.